Sayın Divan, değerli misafirler, sevgili meslektaşlarım. Derneğimizin 7. Olağan Genel Kurulu'na göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı şahsım ve yönetim kurulu adına teşekkür ediyor. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, 2000 yılında kurulan şubemiz bölgemizde akademik anlamda faaliyette olan tek dernektir. Bu sorumluluk bilinci içerisinde hareket ederek sadece mesleki anlamda değil, toplumun ilgi duyduğu konularda görüş ve katkı sunarak iktidar, kurum ve yöneticilerin toplumsal anlamda yapılan yanlış uygulamalarına karşı uyarıcı olmada ve dile getirmede daima öncü olmayı hedefledik. Asıl gaye ve amacımız bölgemizde kurum ve kuruluşlarda sorun çıkarmak değil, soruna çözüm odaklı yaklaşmak, meslek camiası olarak hedefimiz kanun ve yasalar çerçevesinde mesleğimizi icra etmek, esnaf ve halkı bilinçlendirip sorunlarını çözmektir. Sizlerin de önceden katıldığı etkinlik ve faaliyetler, yazılı ve görsel basında çıkan haberler ve yaptığımız çalışmalar da bunun açık şekilde göstergesidir. 3568 sayılı meslek yasamızın çıkmasıyla toparlanan mesleğimiz geçen 23 yıllık sürede önüne koyduğu hedeflere ulaşma başarısını göstermiş, günümüzde saygın bir meslek haline gelmiştir. Türkiye genelinde 90 bin kişiye ulaşan meslektaş sayımız ve örgütlerimizin yayınladığı raporlarla Türkiye ekonomisine ve siyasetine yön veren bir noktaya gelmiştir. Bu başarıda örgütlü yapımızın sonucu gelmiştir. İyi günde, kötü günde. Dayanışmanın en güzel örneklerini ve bu yapının içerisinde görmekte ve yüreğimizde hissetmekteyiz. Bu başarıda emeği olan başta TÜRMOB olmak üzere İstanbul Odası'na, birliğimize, grubumuza ve siz değerli meslektaşlarımıza teşekkür ederiz. Yönetim kurulumuzun bu dönemdeki çalışmalarında hep birlikte en iyisini yapmak adına çaba gösterdik. Bir bütünlük içerisinde çalıştık. Bölgemizde meslektaşlarımıza ulaşarak onları dernek çatısı altında toplamaya, kaynaştırmaya, birlikteliği sağlamaya genel merkez, odamız ve siz değerli meslektaşların desteğiyle mesleki eğitim, sosyal ve kültürel faaliyetler yaptık. Büyükçekmece, Esenyurt, Beylikdüzü, Avcılar ilçelerini hep beraber bir arada tuttuk. Sıcak bir ortam sağladık. Yönetim kurulu olarak hiçbir zaman, hiçbir zaman en iyisini yaptık demedik. Hep daha iyisini yapabilmenin arayışı içinde olduk. Günümüzde iş hayatı daha çok uzmanlaşmış meslek mensuplarının bilgisine ihtiyaç duymaktadır. Bu sebeple meslek mensupları arasında işbirliği ve ekip çalışması ortamlarının geliştirilmesi, yani mesleki iletişimin kurumsallaşmasının teşvik edilmesini misyonumuz açısından çok önemli olduğuna inanıyoruz. İstanbul Odamızın mesleki eğitime nedenli önem verdiği de hepimizce bilinmektedir. Oda başkanımız bölgemizde 6 ilçenin de yararlanabileceği bu güzel TESMER eğitim birimini bizlere kazandırdı. Ben buradan bölgemiz adına bu güzel ve ferah eğitim birimini bizlerin hizmetine sunduğu için şahsına ve ekibine teşekkür ediyorum. Birliğin, TÜRMOB'un, odamızın ve meslektaşların verdiği destek sorumluluğu içinde şubemizi, bölgemizi ve mesleğimizi en iyi şekilde temsil etme gayreti içerisinde olduk. Demokratik seçimler diyoruz. Bugün baktığımızda şubemizin kuruluşundan bugüne kadar görev almış başta kurucu şube başkanım olmak üzere geçmiş dönem başkanlarımız ve yönetim kurulları ve siz değerli meslektaşlarımız, ilçe temsilcilerimiz her genel kurulda el ele, kol kola, omuz omuza vererek genel kurullarımızı bir bayram ve şölen havasında sorunsuz bir şekilde geçirmekteyiz.
Evet değerli arkadaşlar, seçildiğimiz günden bugüne kadar her faaliyetlerimizde, etkinliklerimizde bizlerin yanında olan, destekleyen, bizlere cesaret veren Sayın Genel Başkanım Serdar Özkan'a, mesleğimizin saygın bir hale gelmesinde gecesini gündüzüne katan örgütçü, çalışkan Sayın Oda Başkanımız Yahya Arıkan ve ekibine, burada kendisi yok selamlarını iletti TÜRMOB Genel Sekreterimiz örgütçü değerli Yücel Akdemir'e, bizlerin örgütlü bir şekilde bir araya gelmesine vesile olan şubemizin kurucu başkanı, şu anda divan başkanı Tuncer Dağ'a, bütün çalışmalarımızda katkı sunan geçmiş dönem şube başkanlarımıza, Genel Başkan Vekilimiz Mustafa Taşbulut'a, Genel Sekreterimiz Mahmut Şahin'e, burada olmayan genel merkez yöneticilerimize, bizim gerçekten geçmiş dönemlerde şu anda oda sekreterimiz, bizlerde eğitim anlamında çok emeği olan sevgili Erol Demirel'e, burada olmayan yine abimiz İhsan Yalçın'a, bizleri ve bölgemizi temsil eden Oda Yönetim Kurulu üyemiz sevgili Orhan Sarıgene'ye, Mesleki Uygulamaları Denetleme Kurulu üyesi sevgili Nedim Kaya'ya, ÇDMB Yürütme Kurulu üyesi Saadet Gençoğlu'na, burada ilçe temsilcilerine, birlikte çalıştığım yol arkadaşlarım, yönetim kurulu arkadaşlarımıza, basın mensuplarına, mesleki anlamda yayın yapan sevgili İktisadi Dayanışmaya, birliğimizin, odamızın, şubemizin ve mesleğimizin sahibi siz meslek mensupları. Sizlerin olmadığı zaman hiçbir şey bu meslek anlamında güzel olmuyor. Sizlerin olduğu zaman her şey güzel oluyor. Siz değerli meslektaşlarımı tanımaktan dolayı gurur, onur duyuyorum. Siz meslektaşlarıma, değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, sevgili konuklar, burada bir konuya girmek istiyorum. Burada ülkemiz yerel seçim havasına giriyor. Ülkemizde yapılacak 30 Mart 2014 yerel seçimlerde özgüveni ve cesareti olan, ben bu işi yapar yönetirim deyip belediye başkan adaylığına aday olmak isteyen birliğimizin geçmiş dönem genel başkanı, benim de hocam değerli Ziya Disanlı Bakırköy'den, yine şubemizin geçmiş dönem yöneticisi değerli meslektaşımız, şu an İl Genel Meclis Üyesi Mehtap Tazegül Büyükçekmece'den, burada mesaj gönderen Özgür Karabat Başakşehir'den Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayı, yine meslektaşımız Beylikdüzü'nden Mustafa Çoban, Mehmet Çoban ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden Belediye Başkan adayı. Bu dört arkadaşımıza meslektaş olmalarından dolayı kendilerini kutluyor ve onlara başarılar diliyoruz. Yine 2014 yerel seçimlerde belediye meclis üyeliği ve İl Genel Meclis üyeliği aday adayı olan meslektaşlarımıza, üyelerimizi kutluyor. Kendileri her anlamda bu gönüllü görevleri ülkemiz için en iyi şekilde yapacaklarına inanıyoruz. Siyasi parti yöneticilerinden meslektaş aday adaylarımızın seçilecek yerlerde aday olarak yer vermelerini arzu ediyoruz. Meslektaşlarımız seçildikleri takdirde görevlerini en iyi şekilde yapacağını herkesin, her siyasi partinin yöneticinin bilmesini isteriz. Bizlere de şube olarak bölgede 4 ilçe olarak bizlere de ihtiyaç duyulduğu anda her zaman meslektaşlarımızın yanında duracağız. Değerli arkadaşlar, bugünün özellikle 12 Eylül'ün buradan bir konuyu da sizlere yine söylemek istiyorum. Buradan siyasi parti ve iktidara özellikle seslenmek istiyoruz. 12 Eylül darbe anayasası yerine iktidarın acilen kopyala yapıştır değil, demokratik, özgür, insan hakları, hukukun üstünlüğü, ülkemizin dokusuna uygun, entegre olacak, hak tabanına uygun evrensel bir anayasa yapılmasını arzu ediyoruz. Ana muhalefet ve muhalefet partilerinin de yeni anayasada iktidara destek vermelerini, iktidar ve muhalefetin kavga ederek değil, masada uzlaşarak bir anayasa yapılması ülkemiz için arzu ve isteğimizdir. Değerli arkadaşlar, malumunuz ülkemizde son dönemlerde yapılan demokratik eylemlerde güvenlik güçlerinin eylemlerin üzerine giderken orantısız güç kullanıp insanların ve halkın gönülleri yaralayıp kötü iz ve izlenimler bırakmaması tabii arzu ve isteğimizdir. Değerli arkadaşlar, bizlere sunduğunuz destek ve katkıdan, duyduğunuz güvenden dolayı sizlere çok teşekkür ederiz. Derneğimiz gelecek dönem daha başarılı olması dileğiyle hepinize şahsım, yönetim kurulu ve ev sahipleri adına sevgi ve saygılar sunuyorum.